İstanbul'un oksijeni en bol okuluna hoş geldiniz. Özel Mürüvvet Evyap Okullarına. İstanbul'un içinde yeşille, ormanla, maviyle, İstanbul Boğazı'yla teknolojiyi, bilimi, müziği, sanatı ve sporu bir araya getiren okula. Özel Mürüvvet Evyap Okullarında eğitim, kalite, huzur ve sevgi dolu, veli öğretmen öğrenci odaklı bir yolculuktur. Bu yolculukta başarı hedef değil, doğal bir sonuçtur. Yenilikçi ve modern eğitim sistemimizi değerlerimizle harmanlayarak çocuklarımızı yaratıcılık ve üretkenliğe teşvik ediyor, öğrenme isteklerini körüklüyoruz. Öğrencilerimize spor, müzik, resim, sanat, kültür, gezi gibi aktiviteleri doya doya yaşayacakları bir okul sunuyoruz. Şehrin kargaşasından uzak bu doğal ortamda başarı her alanda kendiliğinden gelecektir ve geliyor da. Çünkü sürekli başarı mutlu insanların iç huzuru ve çevreyle olan barış ve sevgi dolu birlikteliğiyle gelir. Türkiye'nin yüzü aşkın ülkede faaliyet gösteren global markası Evyap Grubu, teknoloji, estetik ve kalite gibi özelliklerin yanı sıra erdemlilik ve dürüstlük gibi değerlerle zirveye ulaşmıştır. Bu değerlerini ve birikimini mimari açıdan özel bir tasarıma sahip özel Mürüvvet Evyap okullarında gelecek nesillere sunmaktadır. Okul öncesi dönemden başlayarak her öğrencimizi birer sanatçı, bilim insanı ve profesyonel sporcular olarak görüyoruz. Anaokulumuzda çocukların eğitimi kadar kişisel gelişimlerine de ağırlık veriyoruz. Merak etmeyi, soru sormayı ve sorgulamayı